Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on birinci şua olan Meyve Risalesi'nin onuncu meselesi Emirdağ Çiçeği. Kur'an'da olan tekrarata gelen itirazlara karşı gayet kuvvetli bir cevaptır. Aziz Sıddık kardeşlerim, gerçi bu mesele perişan vaziyetimden müşevveş ve letafetsiz olmuş fakat o müşevveş ibare altında çok kıymetli bir nevi icaz-ı kat'i bildim. Maatesef ifadeye muktedir olamadım. Her ne kadar ibaresi sönük olsa da Kur'an'a ait olmak cihetiyle hem ibadet-i tefekküriye hem kutsi yüksek parlak bir cevherin sadefidir. Yırtık libasına değil, elindeki elmasa bakılsın. Eğer münasip ise onuncu mesele yapınız, değilse sizin tebrik mektuplarınıza mukabil bir mektup kabul ediniz. Hem bunu gayet hasta ve perişan ve gıdasız bir iki gün Ramazan'da meçburiyetle gayet mücmel ve kısa bir cümlede pek çok hakikatleri ve müteaddit hüccetleri derc ederek yazdım. Kusura bakılmasın. Haşiye. Denizli hapsinin meyvesine onuncu mesele olarak Emirdağ'ın ve bu Ramazan-ı Şerif'in nurlu bir küçük çiçeğidir. Tekrarat-ı Kur'aniyenin bir hikmetini beyanla ehli dalaletin ufunetli ve zehirli evhamlarını izale eder. Aziz Sıddık kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Mucizül Beyanı okurken Risale-i Nur'a işaretleri birinci şuada beyan olunan otuz üç ayetten hangisi gelse bakıyorum ki o ayetin sayfası ve yaprağı ve kıssası dahi Risale-i Nur'a ve şakirtlerine kıssadan hisse almak noktasında bir derece bakıyor. Hususan Sure-i Nur'dan Ayet-i Nur on, on parmakla Risale-i Nur'a baktığı gibi arkasındaki ayet-i zulümat dahi muarızlarına tam bakıyor ve ziyade hisse veriyor. Adeta o makam cüz'iyetten çıkıp külliyet kesbeder ve bu asırda o küllinin tam bir ferdi Risale-i Nur ve şakirtleridir diye hissettim. Evet, Kur'an'ın hitabı evvela mütekellim-i ezelinin rububiyeti ammesinin geniş makamından hem nevi beşer belki kainat namına muhatap olan zatın geniş makamından hem umum nevi beşer ve Beni Adem'in bütün asırlarda irşatlarının gayet vüsatli makamından hem dünya ve ahiretin, arz ve semavatın ve ezel ve ebedin ve Halık-ı kainatın rububiyetine ve bütün mahlukatın tedbirine dair kavanin-i ilahiyenin gayet yüksek ve ihatalı beyanatının geniş makamından aldığı vüsat ve ulviyet ve ihata cihetiyle o hitap öyle bir yüksek icaz ve şumul gösterir ki, dersi Kur'an'ın muhataplarından en kesretli taife olan tabakayı avamın basit fehimlerini okşayan zahiri ve basit mertebesi dahi en ulvi tabakayı da tam hissedar eder. Güya kıssadan yalnız bir hisse ve bir hikaye-i tarihiyeden bir ibaret değil, belki bir külli düsturun efradı olarak her asra ve her tabakaya hitap ederek taze nazil oluyor ve bilhassa çok tekrar ile "Ez-zalimine, ez-zalimine" deyip tehditleri ve zulümlerinin cezası olan musibet-i semaviye ve arziyeyi şiddetle beyanı bu asrın emsalsiz zulümlerine kavmi Ad ve Semud Kavmi Ad ve Semud ve Firavun'un başlarına gelen azaplar ile baktırıyor ve mazlum ehli imana İbrahim Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam gibi enbiyanın necatlarıyla teselli veriyor. Evet, nazar gaflet ve dalalette vahşeti ve dehşetli bir ademistan ve elim ve mahvolmuş bir mezaristan olan bütün geçmiş zaman ve ölmüş karınlar ve asırlar canlı birer sayfa-i ibret ve baştan başa ruhlu hayattar bir acip alem ve mevcut ve bizimle münasebettar bir memleketi Rabbaniye suretinde sinema perdeleri gibi kah bizi o zamanlara, kah o zamanları yanımıza getirerek her asra ve her tabakaya gösterip yüksek bir icaz ile dersini veren Kur'an-ı Mucizbeyan, aynı icaz ile nazar-ı dalalete camit, perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan ve firak ve zevalde yuvarlanan bu kainatı bir kitap-ı samedani, bir şehri rahmani, bir meşher-i suni Rabbani olarak o camidatı canlandırarak birer vazifedar suretinde birbiriyle konuşturup ve birbirinin imdadına koşturup nevi beşere ve cin ve meleğe hakiki ve nurlu ve zevkli hikmet dersleri veren bu Kur'an-ı Azimüşşan elbette her harfinde on ve yüz ve bazen bin ve binler sevap bulunması ve bütün ve bütün cin ve ins toplansa onun mislini getirememesi ve bütün Beni Adem'le ve kainatla tam yerinde konuşması ve her zaman milyonlar hafızların kalplerinde zevkle yazılması ve çok tekrarla ve kesretli tekraratıyla usandırmaması ve çok iltibas yerleri ve cümleleriyle beraber çocukların nazik ve basit kafalarında mükemmel yerleşmesi ve hastalarının vaaz sözden müteessir olan ve sekeratta olanların kulağında ma-i zemzem misali hoş gelmesi gibi kutsi imtiyazlar, imtiyazlar, imtiyazları kazanır ve iki cihanın saadetlerini kendi şakirtlerine kazandırır ve tercümanın ümmiyet mertebesini tam riayet etmek sırrıyla hiçbir tekellüf, hiçbir tasannu, hiçbir gösterişe meydan vermeden selaset-i fitriyesini ve doğrudan doğruya semadan gelmesini ben kesretli olan tabakayı avamın basit fehimlerini tenezzülat-ı kelameyle okşamak hikmetiyle en ziyade sema ve arz gibi en zahir ve bedihi sahipleri açıp o adiyat altındaki harikulade mucizat-ı kudretini ve manidar süsur hikmetini ders vermekle lütfu irşatta güzel bir icaz gösterir. Tekrarı iktiza eden dua ve davet ve zikir ve tevhid kitabı dahi olduğunu bildirmek sırrıyla güzel tatlı tekraratıyla bir tek cümlede ve bir tek kıssada ayrı ayrı çok manaları ayrı ayrı muhatap tabakalarına tefhim et, etmekte ve cüz'i ve adi bir hadisede en cüz'i ve ehemmiyetsiz şeyler dahi nazar merhametinde ve daire-i tedbir ve iradesinde bulunmasını bildirmek sırrıyla tesis-i İslamiyet'te ve tedvin-i şeriatta sahabelerin cüz-i hadiselerini dahi nazar ehemmiyeti almasında hem külli düsturların bulunması hem umumi olan İslamiyet'in ve şeriatın tesisinde o cüz-i hadiseler çekirdekler hükmünde çok ehemmiyetli meyveleri verdikleri cihetinde de bir nevi icaz gösterir. Evet, ihtiyacın tekerrürüyle tekrarın lüzumu haysiyetiyle yirmi sene zarfında pek çok mükerrer suallere cevap olarak ayrı ayrı çok tabakalarda ders veren ve koca kainatı parça parça edip kıyamette şeklini değiştirerek dünyayı kaldırıp onun yerine azametli ahireti kuracak ve zerrattan yıldızlara kadar bütün cüz'iyat ve külliyatı tek bir zatın elinde ve tasarrufunda bulunduğunu ispat edecek ve kainat ve, ar ve kainatı ve arz ve semavatı ve anasırı kızdıran, hiddete getiren nevi beşerin zulümlerine, kainatın netice-i hilkati hesabına gadab-ı ilahi ve hiddet-i Rabbaniye'yi gösterecek hadsiz harika ve nihayetsiz dehşetli ve geniş bir inkılabın tesisinde binler netice kuvvetinde bazı cümleleri ve hadsiz delillerin neticesi olan bir kısım ayetleri tekrar etmek değil bir kusur, belki gayet kuvvetli bir icaz ve gayet yüksek bir belagat ve muktezai hale gayet mutabık bir cezalettir, bir fesahattır. Mesela bir tek ayet iken yüz on dört defa tekrar edilen Bismillahirrahmanirrahim cümlesi, Risale-i Nur'un on dördüncü lemasında beyan edildiği gibi arş-ı ferş ile bağlayan ve kainatı ışıklandıran ve her dakika herkes ona muhtaç olan öyle bir hakikattir ki milyonlar defa tekrar edilse yine ihtiyaç var. Değil yalnız ekmek gibi her gün, belki hava ve ziya gibi her dakika ona ihtiyaç ve iştiyak vardır. Hem mesela Sure-i Tasin Mim'de sekiz defa tekrar edilen şu İnne Rabbeke lehuvel azizur rahim ayeti, o surede hikaye edilen peygamberlerin necatlarını ve kavimlerinin azaplarını, kainatın netice-i hilkati hesabına ve rububiyeti amenin namına bin, o binler hakikat kuvvetinde olan ayeti tekrar ederek İzzet-i Rabbaniye o zalim kavimlerin azabını ve rahimiyet-i ilahiye dahi enbiyanın necatlarını iktiza ettiğini ders vermek için binler defa tekrar olsa yine ihtiyaç ve iştiyak var ve icazlı ve ve icazlı ve icazlı bir ulvi belagattır. Ve icazlı, icazlı bir ulvi belagattır. Hem mesela Sure-i Rahman'da tekrar edilen فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayeti ile Sure-i Murselat'ta وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ ayeti cin ve nevi beşerin kainatı kızdıran ve arz ve semavatı hiddete getiren ve hilkat alemin neticelerini bozan ve haşmet-i saltanat-ı ilahiye karşı inkar ve istihfafla mukabele eden küfür ve küfranlarını ve zulümlerini ve bütün mahlukatın hukuklarına tecavüzlerini asırlara ve arz ve semavata tehditkarına haykıran bu iki ayet böyle binler hakikatlerle alakadar ve binler mesele kuvvetinde olan bir ders-i umumide binler defa tekrar edilse yine lüzum var ve celali bir icaz ve cemali bir icaz belagattır. Hem mesela Kur'an'ın hakiki ve tam bir nevi münacatı ve Kur'an'dan çıkan bir çeşit hülasası olan Cevşen-i Kebir namındaki münacat-ı peygamberi de yüz defa Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman hallisna ve ecirna ve neccirna minen nar cümlesi tekrarında tevhid gibi kainatça en büyük hakikat ve mahlukatın rububiyete karşı tesbih ve tahmid ve takdis gibi üç muazzam vazifesinden en ehemmiyetli vazifesi ve şekavet-i ebediden kurtulmak gibi nevi insanın en dehşetli meselesi ve ubudiyet ve acz-i beşerin en lüzumlu neticesi bulunması cihetiyle binler defa tekrar edilse yine azdır.
İşte tekrarat-ı Kur'aniye bu gibi metin esaslara bakıyor. Hatta bazen bir sayfada iktizai makam ve ihtiyacı ifham ve belagat beyan cihetiyle yirmi defa sarihan ve zımnen tevhid hakikatini ifade eder. Değil usanç belki kuvvet ve şevk ve halavet verir. Risale-i Nur'da tekrarat-ı Kur'aniye ne kadar yerinde ve münasip ve belagatça makbul olduğu hüccetleriyle beyan edilmiş. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Mekkiye sureleriyle Medine sureleri belagat noktasında ve icaz cihetinde ve tafsil ve icmal veçhinde birbirlerinden ayrı olmasının sırrı hikmeti şudur ki, Mekke'de birinci safta muhatap ve muar muhatap ve muarızları Kureyş müşrikleri ve ümmileri olduğundan belagatça kuvvetli bir üslubu âli ve icazlı mukni kanaat verici bir icmal ve tespit için, tespit için tekrar lazım geldiğinden ekseriyetçe Mekkiye sureleri erkan-ı imaniyeyi ve tevhidin mertebelerini gayet kuvvetli ve yüksek ve icazlı bir icaz ile ifade ve tekrar ederek mebde ve meadi Allah'ın ve ahireti değil yalnız bir sayfada, bir ayette, bir cümlede, bir kelimede, belki bazen bir hafta ve takdim, tehir, tarif, tenkir, hazf ve has, zikir gibi heyetlerde öyle kuvvetli ispat eder ki, ilmi belagatın dahi imamları hayretle karşılamışlar. Risale-i Nur ve bilhassa Kur'an'ın kırk beş icazını icmalen ispat eden yirmi beşinci söz, zeyilleriyle beraber ve nazmındaki vecih icazı harika bir tarzda beyan ve ispat eden Arabi Risale-i Nur'dan İşarat-ı İcaz tefsiri bir fiil göstermişler ki, Mekki sure ve ayetlerde en âli bir üslubu belagat ve en yüksek bir icaz-ı icazi vardır. Ama Medine sure ve ayetlerde birinci safta muhatap ve muarızlar Allah'ı tasdik eden Yahudi ve Nasara gibi ehli kitap olduğundan muktezai belagat ve irşad ve mutabık makam ve halin lüzumundan sade ve vazıh ve tafsilli bir üslup ile ehli kitaba karşı dinin yüksek usulünü ve imanın rükünlerini değil, belki medar ihtilaf olan şeriatın ve ahkamın ve teferruatın ve külli kanunların menşeleri ve sebepleri olan cüz'iyatın beyanı lazım geldiğinden o Medine sure ve ayetlerde ekseriyetçe tafsil ve izah ve sade üslupla beyanat içinde Kur'an'a mahsus emsalsiz bir tarz beyanla birden o cüz-i teferruat hadisesi içinde yüksek kuvvetli bir fezleke, bir hatime, bir hüccet ve o cüz-i hadise-i şeriyeyi küllileştiren ve imtisalini iman-ı billah ile temin eden bir cümle-i tevhidiye ve esmaiye ve uhreveyi zikreder, o makamı nurlandırır, ulvileştirir, küllileştirir. Risale-i Nur ayetlerin ahirlerinde ekseriyetle gelen İnna Allaha ala kulli şeyin kadir, İnna Allaha bi kulli şeyin alim ve huvel azizul hakim ve huvel azizul rahim gibi tevhidi ve ahireti ifade eden fezlekeler ve hatimelerde ne kadar yüksek bir belagat ve meziyetler ve cezaletler ve nükteler bulunduğunu yirmi beşinci sözün ikinci şulesinin ikinci nurunda o fezleke ve hatimelerin pek çok nüktelerinden ve meziyetlerinden on tanesini beyan ederek o hülasalarda bir mucize-i kübra bulunduğunu muanitlere de ispat etmiş. Evet, Kur'an o teferruat-ı şer'iye ve kavanini içtimaiyenin beyanı içinde Birden muhatabın nazarını en yüksek ve külli noktalara kaldırıp, sade üslubu bir ulvi üsluba ve şeriat dersinden tevhid dersine çevirerek Kur'an'ı hem bir kitap şeriat ve ahkam ve hikmet, hem bir kitap akide ve iman ve zikir ve fikir ve dua ve davet olduğunu gösterip her makamda çok makaslı irşadiye-i Kur'aniye ders vermesiyle Mekkiye ayetlerin tarz belagatlarından ayrı ve parlak mucizane bir cezaleti izhar eder. Bazen iki kelimede mesela Rabbül Alemin ve Rabbuke'de Rabbuke tabiriyle ahadiyeti ve Rabbül Alemin ile vahidiyeti bildirir. Ahadiyet içinde vahidiyeti ifade eder. Hatta bir cümlede bir zerreyi bir, bir göz bebeğinde gördüğü ve yerleştirdiği gibi güneşi dahi aynı ayetle, aynı çekiçle göğün göz bebeğinde yerleştirir ve göğe bir göz yapar. Mesela halakas semavati vel ard ayetinden sonra yu'licul leyle fin nehar ve yu'licun nehare fil leyl ayetinin akabinde ve huve alimun bizat sudur der. Zemin ve göklerin haşmeti hilkatinde kalbin dahi hatıratını bilir, idare eder der. Tarzında bir beyanat cihetiyle o sade ve ümmiyet mertebesini ve avamın fehmini nazara alan basit ve cüz'i muhavere o tarz ile ulvi ve cazibedar ve umumi bir ve irşadkar bir mükalemeye döner. Bir sual bazen ehemmiyetli bir hakikat sathi nazarlara görünmediğinden ve bazı makamlarda cüz'i ve adi bir hadiseden yüksek bir fezleke-i tevhidi veya külli bir düsturu beyan etmekte münasebet bilinmediğinden bir kusur tevehhüm edilir. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşini bir hile ile alması için de وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ diye gayet yüksek bir düsturun zikri belagatça münasebeti görünmüyor. Bunun sırrı ve hikmeti nedir? El cevap, her biri küçük, küçük Kur'an olan ekser uzun surelerde ve mutavassıtlarda ve çok sayfa ve makamlarda yalnız iki üç maksat değil, belki Kur'an mahiyeti hem bir kitap zikir ve iman ve fikir, hem bir kitap şeriat ve hikmet ve irşad gibi çok kitapları ve ayrı ayrı dersleri tazammun ederek rububiyet-i ilahiyenin her şeyi hatasını ve haşmetli tecelliyatını ifade etmek cihetiyle kainat kitabı kebirin bir nevi kıraatı olan Kur'an Kur'an elbette her makamda, hatta bazen bir sayfada çok maksatları takiben marifetullah'tan ve tevhidin mertebelerinden ve iman hakikatlerinden ders verdiği haysiyetiyle öbür makamda mesela zahirce zayıf bir münasebetle başka bir ders açar ve o zayıf münasebete çok kuvvetli münasebetler iltihak ederler. O makama gayet mutabık olur, mertebe-i belagatı yükselir. İkinci bir sual, Kur'an'da sarihan ve zımnen ve işareten ahiret ve tevhidi ve beşerin mükafat ve mücazatını binler defa ispat edip nazara vermenin ve her surede, her sayfada, her makamda ders vermenin hikmeti nedir? El cevap, daire imkanda ve kainatın sergüzeştine ait inkılaplarda ve amanet-i kübrayı ve hilafet-i arziyayı omzuna alan nevi beşerin şekavet ve saadeti ebediye medar olan vazifesine dair en ehemmiyetli, en büyük, en dehşetli meselelerinden en azametlilerini ders vermek ve hadsiz şüpheleri izale etmek ve gayet şiddetli inkarları ve inatları kırmak cihetinde elbette o dehşetli inkılapları tasdik ettirmek ve o inkılaplar azametinde Büyük ve beşere en elzem ve zaruri meseleleri teslim ettirmek için Kur'an binler defa değil belki milyonlar defa onlara baktırsa yine israf değil ki milyonlar kere tekrar ile o bahisler Kur'an'da okunur, usanç vermez, ihtiyaç kesilmez. Mesela İnnellezîne âmenû ve amilü's-sâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ebeda ayeti gösterdiği müjde-i saadet-i ebediye hakikati biçare beşere her dakika kendini gösteren hakikat-ı mevtin hem insanı hem dünyasını hem bütün ahbabını idam ebedisinden kurtarıp ebedi bir saltanatı kazandırır dediğinden milyarlar, milyarlar defa tekrar edilse ve kainat kadar ehemmiyet verilse yine israf olmaz, kıymetten düşmez. İşte bu çeşit hadsiz kıymetdar meseleleri ders veren ve kainatı bir hane gibi değiştiren ve şeklini bozan dehşetli inkılapları tesis etmekle ikna ve inandırmaya ve ispata çalışan Kur'an-ı Müzülbeyan elbette sarihan ve zimnen ve işareten binler defa o meselelere nazar dikkati celbetmek değil israf belki ekmek, ilaç, hava ve ziya gibi birer hacat-ı zaruriye hükmünde ihsanını tazelendirir. Hem mesela innel kafirine finari cehenneme ve zalimine lehum azabun alim innel kafirine finari cehenneme ve zalimine lehum azabun elim gibi tehdit ayetlerini Kur'an gayet şiddet ve hiddetle ve gayet kuvvet ve tekrarla zikretmesinin hikmeti ise Risale-i Nur'da kat'i ispat edildiği gibi beşerin küfrü ve kainatın ve ekser mahlukatın hukukuna öyle bir tecavüzdür ki semavatı ve arzı kızdırıyor ve anasırı hiddete getirip tufanlarla o zalimleri tokatlıyor ve İzâ ulqu fîhâ semi'un leha şeygan ve hiye tefûr tekâdu temeyyezu minel gayz ayetinin sarahatiyle o zalim münkirlere cehennem öyle öfkeleniyor ki hiddetinden parçalanmak derecesine geliyor. İşte böyle bir cinayeti ammeye ve hadsiz bir tecavüze karşı beşerin küçüklük ve ehemmiyetsizliği noktasına değil, belki zalimane cinayetinin azametine ve kafirane tecavüzünün dehşetine karşı Sultan-ı Kainat kendi raiyetinin hukukunun ehemmiyetini ve o münkirlerin küfür ve zulmündeki nihayetsiz çirkinliğini göstermek hikmetiyle fermanında gayet hiddet ve şiddetle o cinayeti ve cezasını değil bin defa belki milyonlar ve milyarlar ile tekrar etse yine israf ve kusur değil ki bin seneden beri yüzer milyon insanlar her gün usanmadan kemal-i iştiyakla ve ihtiyaçla okurlar. Evet, her gün her zaman herkes için bir alem gider, taze bir alemin kapısı kendine açılmasından o geçici her bir alemini nurlandırmak için ihtiyaç ve ihtiyaç, ihtiyaç ve iştiyakla La ilahe illallah cümlesini binler defa tekrar ile o değişen perdelere ve alemlere her birisine bir La ilahe illallah'ı bir lamba yaptığı gibi öyle de o kesretli geçici perdeleri ve tazelenen seyyar kainatları kara, kara, karanlıklandırmamak ve ayna hayatında inikas eden ve lehinde şahit olabilen o misafir vaziyetleri ve ayna-i hayatında inikas eden suretlerini çirkinleştirmemek ve lehinde şahit olabilen o misafir vaziyetleri aleyhine çevirmemek için o cinayetlerin cezalarını ve padişah ezelinin şiddetli ve inatları kıran tehditlerini her vakit Kur'an'ı okumakla tahattür edip nefsin tuğyanından kurtulmaya çalışmak hikmetiyle Kur'an gayet manidar tekrar eder. Ve bu derece kuvvet ve şiddet ve tekrar ile tehdidat-ı Kur'aniyeyi hakikatsiz tevehhüm etmekten şeytan bile kaçar ve onları dinlemeyen münkirlere cehennem azabı aynı adalettir diye gösterir. Hem mesela Asa-yı Musa gibi çok hikmetler ve faydaları bulunan Kıssa-i Musa'nın aleyhisselam ve sair enbiyanın kıssalarını çok tekrarında Risale-i Ahmediye'nin Risalet-i Ahmediye'nin hakkaniyetine bütün enbiyanın nübüvvetlerini hüccet gösterip onların umumunu inkar edemeyen bu zatın risaletini hakikat noktasında inkar edemez hikmetiyle ve herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir ve muvaffak olamadığından her bir uzun ve mutavassıt sureyi birer küçük Kur'an hükmüne getirmek için ehemmiyetli erkan-ı imaniye gibi o kıssaları tekrar etmesi değil israf, belki muktezai belagattır ve hadise-i Muhammediye bütün Beni Adem'in en büyük hadisesi ve kainatın en azametli meselesi olduğunu ders vermektir. Evet, Kur'an'da Zat-ı Ahmediye'ye en büyük makam vermek ve dört erkan-ı imaniyeyi içine almakla La ilahe illallah rüknüne denk tutulan Muhammedur Resulullah ve Risalet-i Muhammediye kainatın en büyük hakikati ve Zat-ı Ahmediye bütün mahlukatın en eşrefi ve hakikat-ı Muhammediye tabir edilen külli şahsiyet-i manevisi, maneviyesi ve makam-ı kutsisi iki cihanın en parlak bir güneşi olduğuna ve bu harika makama liyakatine dair pek çok hüccetleri ve emareleri kat'i bir surette Risale-i Nur'da ispat edilmiş. Binden birisi şudur ki, Es-sebebu kel-fail düsturuyla bütün ümmetinin bütün zamanlarda işlediği hasenatın bir misli, onun defteri hasenatına girmesi ve bütün kainatın hakikatlerini getirdiği nur ile nurlandırması değil yalnız cin, ins, melek ve zihayatı, belki kainatı semavat ve arzı minnettar eylemesi ve istidat lisanıyla nebatatın duaları ve ihtiyacı fıtri diliyle hayvanatın duaları gözümüz önünde bilfiil kabul olmasının şehadetiyle milyonlar belki ruhanilerle beraber milyarlar fıtri ve reddedilmez dualar makbul olan sülahâ-i ümmeti her gün o zata salat ve selam ünvanıyla rahmet duaları ve manevi kazançlarını en evvel o zata bağışlamaları ve bütün ümmetçe okunan Kur'an'ın üç yüz bin hurufunun her birisine on sevaptan ta yüz ta bin hasene ve meyve vermesinden yalnız Kur'an-ı Kur'an cihetiyle defteri ameline hadsiz nurlar girmesi haysiyetiyle o zatın şahsiyeti maneviyesi olan hakikat-ı Muhammediye istikbalde bir şecere-i tuba-i cennet hükmünde olacağını Allamul Guyub bilmiş ve görmüş, o makama göre Kur'an'ında o azim ehemmiyeti vermiş ve fermanında ona tebaiyeti ve sünnet-i seniyesine ittiba ile şefaatine mazhariyeti en ehemmiyetli bir mesele-i insaniye göstermiş ve o haşmetli şecere-i tubanın bir çekirdeği olan şahsiyeti beşeriyetini ve bidayetteki vaziyeti insaniyesini ara sıra nazara almasıdır.
İşte Kur'an'ın tekrar edilen hakikatleri bu, kıyam, bu kıymette olduğundan tekraratında kuvvetli ve geniş bir mucize-i maneviye bulunmasına fıtrat-ı selime şehadet eder. Meğer maddiyunluk taunuyla maraz-ı kalbe ve vicdan hastalığına müptela olan. Kad yunkirul mer'u dev'eş şemsi min ramedin ve yunkirul femmu ta'mel ma'i min sakamin kaidesine dahil olur. Bu onuncu mesele, bu onuncu mesele bir hatime olarak iki haşiyedir. Birincisi, bundan on iki sene evvel işittim ki en dehşetli ve muanid bir zındık Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış. Ve demiş ki Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşet, dehşetli bir plan çevirmiş. Fakat Risale-i Nur'un cerh edilmez hüccetleri kat'i ispat etmiş ki Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı lisan Arabi yerinde Kur'an'ın meziyet, Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez ve her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren kelimat-ı Kur'aniyenin mucizane ve cemiyetli tabirlerinin yerini beşerin adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz. Onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı hakim bıraktı. Fakat o Risale-i Nur fakat o zındıkan, on zındıktan ders alan münafıklar yine şeytan ashabına Kur'an güneşini üflemekle söndürmeye aptal çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalış, çalışmaları hi, hikmetiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halde bu onuncu mesele yazdırıldı tahmin ediyorum. Başkalarla görüşme, görüşemediğim için hakikat hali bilemiyorum. İkinci, ikinci haşiye, Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesezli kavak ağaçları birer halka-i zikir tarzında gayet latif tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbekarane ve cazibedarane hareketle raksları kardeşlerimin müfarakatlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime erişti. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemal-i neşe ile cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaş ile doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları ihtar ve ihsa, ihsasıyla kainat dolusu firakların, zevallerin, hüzünleri başıma toplandı. Birden hakikat-ı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam getirdiği nur imdada, imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri, gamları sürurlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam karşı ebediyen minnettar oldum şöyle ki, on nazar gaflet o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp, hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düşmelerini hiçliğe düştüklerini göstermekle herkes gibi bendeki aşk-ı beka ve hubbu mehasin ve muhabbet-i vücud ve şefkat-i cinsiye ve alakayı hayatiye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine çevirdiği sırada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beşere hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, firak, fanilik yerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri, manaları ve Risale-i Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi. Birinci kısım Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl ki bir usta harika bir makine yapsa, onu takdir eden herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle lisan haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinedir. Ustasını tebriklerle alkışlar. İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişurun nazarlarına bakar. Onların şirin bir mütala, onlara şirin bir mütalagah, birer kitab-ı marifet olur. Manalarını zişurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede ve alem-i gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alem-i şehadeti terk eder, alem-i gayba çekilir. Demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Evet madem Allah ver ve evet madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette adem, idam, hiçlik, mah, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur. Ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikatin umumun lisanında gezen bu gelen darb-ı mesel ders der, kimin için Allah var ona her şey var ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam ebediden kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor. Ve küfür ise hususan küfrü mutlak olsa hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar. Hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayat-ı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Gelsinler buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler. Bu dehşetli hasarattan kurtulsunlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Duanıza çok muştak, duanıza çok muhtaç ve size çok müştak kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh.